Beyefendi üstünüz başınız ne böyle?
Beyefendi üstünüz başınız ne böyle?
Böyle önemli değil bu. Küldür kül. Geçer. Ee, çok önemli bir şey değildir.
Peki olay nasıl oldu?
Ya ver, ver şunu ya. Bak şimdi bu olay çok önemli bir şey değil. Ben Halime ile hiçbir kişisel problemim yoktur yani. Benim kendisi benim yüz katımda oturuyor. Hatta bak evladım şurayı çek. Çek dışarıyı. Gördün mü? Gördün mü oğlum Halime'nin daireyi? Bak ben böyle bira içerim burada. Benim mekan burasıdır. Ya al oğlum şunu ya, al ya. Al şunu ya. Birayla mikrofon gitmiyor ikisi bir arada. Ondan sonra Halime sepet atıyor buradan. Sepete atıyor, yoğurt çekiyor. Bir atıyor, kola çekiyor. Bir atıyor, bir atıyor ne çektiği belli değil, boş çekiyor. Ne yaptığı, ne yaptığı belli değil yani. Hiçbir şey yaptığı belli değil. Ne yaptı? Durun ben bir içeyim.
Mevlüt'te mi arıyorsunuz?
Ya ben de dedim ki aşağıda markada Hamza abiye dedim ki abi dedim böyle böyle bir iki bira iki bira çek bana dedim, biliyor musun? He, ondan sonra ulan üç dakika oldu bira şey yapmadı. üç dakika oldu şey yapmadı.
Üstünüzü düzeltiyor.
Ona karı kompleks yapmaya başladı. Ulan ondan sonra tuttum şöyle sigarayı atmışım aşağıya. Ondan sonra elimi şöyle verdim şeyden dışarı. Asıldım Halime'nin sepeti. Asıldım Halime'nin sepeti. Gelmez. Asıldım. Meğersem meğersem bilene, bilene sarmış. Ulan bir daha asıldım. Baktım Halime aşağıda. Ya var ya komşudur sonuçta yani, bilmeyerek de olsa Halime'yi çektik aşağı ama yapacak bir şey yok yani. Sonuçta biz de yani burada biramızı aşağı markete de yani söylemiştim önceden iki tane bira. Onları da onları da göndermiş marketçi, iki tane bira çaktım kendime geldim. Halim abi! Halim abi! Abi! Markete mi gidiyorsun abi? Abi iki tane göndersen oradan. Bitti bitti. Bitti. İki tane gönder iki. Biraların üstüne esil bak geleceğim ben ha. Ondan sonra Halime hastanedeymiş duydum, çok moralim bozuldu.
Bir tane al.
İki tane daha çaktım birayı. Kendime geldim.
Mesaj.
Halime'ye buradan mesaj göndermek istiyorum. Halime kendine iyi bak. Sağ salim çıkarsın, benim biraları da gönderirsin sepetiyle artık. Başka bir şey demiyorum.
Başka konuşamıyorum.
Hadi ben artık duygusallandım, başka bir şey demek istemiyorum.
Ya bir, bir şey daha, bir şey daha.
Ee, tamam oğlum çekme artık, çekme. Tamam.